Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de çok güzel video karşınızdayım. Bugün şunu yapacağız. Size şöyle bir soru soracağım. Yani Enes Batur son zamanlarda video atmıyor ya. Neden video atmıyor? Onu sormak istiyorum. Kendi fikirlerinizi yorumlara yazın. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Aklıma ilk düşündüğümde Siren Kafa geliyor. Belki onun peşinde olabilir. O yüzden video atmıyor olabilir. Şimdi Siren Kafa'nın numarasını bir YouTuber'dan aldım. Siren Kafa'ya soracağım. Enes Batur'un peşinde misin? Ne yapıyorsun? İşte öyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve çok uzatmadan Siren Kafa'yla mesajlaştığımız ana geçelim. Evet arkadaşlar. Başladık. Şimdi ben Siren Kafa'yla eskiden de mesajlaşıyordum. İşte dostum değildi de. Onun korku karakteri olduğunu bilmiyordum. Yanlışlıkla numarasını almıştım. Şimdi korku karakteri olduğunu öğrendim. Ve o bütün mesajları sildim. Ve numarasını da sildim. O da beni unuttu. Şimdi her şeye baştan başlayacağız. Ve ona bu Enes Batur'un peşinde mi değil mi onu soracağız. Hadi bakalım soralım. İlk önce bir merhaba yazalım. Gönder. Ve hala bir şey yazmıyor. Daha okumamış herhalde. Heh, yazdım. Merhaba sen kimsin yazdım. Ben de ona adımı yazacağım. Fatih Burak yazdım. Bakalım ne diyecek. Peki benden ne istiyorsun diyor. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan hemen konuya gireceğim. Ah, lan yanlış yazdım. Hemen yazıyorum. Sana birkaç soru olacak. Olacak. Tamamdır. Yazdım. Sor bakalım yazdım. Hadi arkadaşlar hemen konuya girelim. 1. Enes Batur'un peşinde misin? De misin?
Hadi bakalım ne yazacak. Şu anda yazıyor. İyi, çok heyecanlıyım. Ne yazacak? Yo, o da nereden çıktı? Konuşma bu konuyu. Diyor. Yani bu biraz cümleyi karışık söylemiş ve bu konuyu unutmamı istiyor. He, ben anladım abi zaten suçlu olan. Biz de ona yazalım ki. Neden? İstemiyorsun yazdık. Gönderelim. Arkadaşlar bu kesin Enes Batur'un peşinde. Hadi bakalım Siren Kafa şimdi. Bir de onu itiraf et de görelim. Şey yazamıyor. Hadi yaz. Yaz da görelim. Sonunda yazdı. Evet peşindeyim ne olacak yazdı. Ama bak. Ben daha şimdi ona yazacaktım ki biz bizeyiz yazacaktım. Hayır demiş. Sonra evet peşindeyim demiş. Nasıl bağlantı olduğunu bilmiyor. Herhalde sonradan şöyle bir şey oldu. Yani ondan başka kim bilecek? O bilse de bir şey yapamaz falan dedi herhalde. Yazdı. Bari ben de hayır sileyim, gerçekleri görün siz. Evet. Hayırı sildim. Şimdi ona videoda olduğumuzun kanıtını yazacağım. Hadi yazalım. Yazıyorum. Şu an videodayız. Şu anda videodayız yazdım.
O da yazmış ki bana. Hayır, o videoyu sakın atma yazmış. Ama ben atacağım. Herkese de o siren kafanın yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Biz de yazalım ki. Yo. Atacağım. Yo atacağım yazdım. Demiş ki yarın kırparsın orayı yazmış. Ben de kırpmam yazacağım. Abim niye kırpıyormuşuz? Yolladım, bakalım ne diyecek. Yazıyor. Şu anda. Hadi yaz yaz. Sabırsızlanıyorum. Herhalde uzun bir şey yazacak. Evet evet, hadi yaz artık, yaz. Heh, sonunda yazdı. Ne yazmış bakalım. İyi o zaman haftaya salı günü kapışalım, kazananın dediği olsun. İyi lan, tamam, kapışacağız. Ben de yazayım ki. Tamam lan. Haftaya kapışalım. Kapışalım. Ama kapışmayı ben kazanırsam mızıkçılık yapmak yok yazacağım. Yok. Tamam arkadaşlar, yazdım. Gönderiyorum. Hadi bakalım. Şimdi kim kazanacak? Gör bakalım siren kafa. Tamam yazmış. Ya arkadaşlar. Öyle olsun.
Ama haftaya ben kazanmazsam o Siren Kafa'nın işi biter. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere Siren Kafayla mesajlaştık. Ya ben de Enes Batur niye video atmıyor? Adam işi gücü mü var yoksa benim peşinde dedim. Siren Kafa aklıma geldi. Herkesin peşine takılıyor bu aralar. Cidden de peşindeymiş. Haftaya salı günü çok güzel video gelecek. Tepegöz'e dönüşüp Siren Kafa'nın işini bitireceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video cidden güzel videoydu. Haftaya salıya da güzel bir video gelir. Onunla kapışacağım. Tepegöz'e dönüşüp. Ben Omnitrix'li bir video. Ve bugünlük ben de size bu kadar. Her zaman diyorum, kanala abone like at, tamam. O kadar. Bir de yorum yaparsan sevinirim. Ve hadi bay bay.